Nasip de varsa. Bu kadar. Pislik yapacağım.
Şimdi ananı laciverde boyadım. Nope.
Allah belanı versin.
I don't understand you Turkish people. You work for money while we are working for our honor.
Biz Türklerde de bir atasözü vardır. Herkes ne eksiği varsa onun için çalışır.
Mesele dost bildiğin, en güvendiğin adamın eliyle ölmekmiş mesele. Mesele dost bildiğin, en güvendiğin adamın eliyle ölmekmiş mesele.
Özlediğim biri var ama yapabileceğim hiçbir şey yok.
Geçenlerde bir ayakkabı aldım. Ayakkabıcı dedi ki abi dedi ilk hafta sıkabilir dedi ayağım dedi. Ben de ilk hafta giymedim.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Cana cana ya cana dele cana Allah ya cana can ya.
Evet. Öyle bir içimden geldi. Aslında bu yoktu. Bu yoktu. Anasını satayım, içimden geldi.
Kır kır sorun yok. Yok yok kır anasını hiç sorun yok.
Biz buralara emek vererek geldik, asansörle değil.
Sel gider taş kalır, herkes gider kardeş kalır. O da gider.
I'm the bad guy. I wanna end me.
Sene 1996. 2020'de uçan arabalar çıkacak, ışınlanma bulunacak, insanlar tam 500 yıl yaşayacaklar. Sene 2020. Evet arkadaşlar, ellerimizi böyle böyle yıkıyoruz. Kodon malı. Kolonya, kolonya içilmiyor, süreceğim böyle.
Efekt verdim. Bana da efekt verecek birisi yok mu lan?
Tabii ki abi, efekt verme işlemi başlatılıyor.
Efekt verdim kendime.
Az önce birine aşık oldum, sonra bir baktım ki aynaya bakıyormuşum. Lan egoist!
Kardeşim, bunu yaptın.
Hey, niye olmaz mı? Ha, seni mi? Aa, hayır hayır. Ben onu sadece arkadaş olarak seviyorum. O zaman neden gözlerin kaşıyıp kaldı? Alerji.
Ya aga şunu yapmayın artık ya. Çok iyi ama bu ya.
Do you speak English? Ayıpsın, ayağım çatır çatır İngiliz. What? What lan? What? Fuck lan? Fuck buraya!
Benim ilacım nerede?
Nereye koyduysan oradadır.
Vallahi ben en son Merve'ye dolabıma koymuştum. Buldum, buldum, tamam.
Valide Hanım, iş konuşuyoruz, bir müsaade et be. Abi bak şimdi. Alo aslanım, mermi 50 kuruş. Bir paket cici bebe ne kadar? 8,5 lira. Bakkalda değil mi öyle? Kaç mermi eder? 17 mermi eder. Bir öğün cici bebe yemem, seni mermi manyağı yaparım.
Korkak değiliz kardeşim, biz savaşçıyız, anladın mı? Biz pusmayız. Bak aslan. Allah! Hayır hayır, şaka yaptım. Lan lan şaka yapmıştım lan. Şaka yaptım. Şaka yaptım ben, adam adam.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Kardeşim, acele da yüzüme bir su çalsam be ha? Olur mu? Olur olur olur. Tabii. Eyvallah kardeşim. Eyvallah.
Peki bu acelen nedir? Sonuçta kara toprağa varmayacak mıyız?
Doğrudur kardeşim. Sıcaktan eridim be.
Cehennem on daha sıcak.
Salih Amel, sen misin kardeşim?
Benim kim olduğum...
Kardeşim ben kaçıyorum o zaman.
Ama bak hırsızlık yapıyorsun.
Yok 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 kardeşim yok. Hadi bakalım.
Aha 7
Yazdı. İşte bu. Totem, son totem. Son totem demiştim. İşte bu, ver abi. İki tane efsanevi, iki tane gizemli. Ver abi. İşte bu. 5 puan da buradan 56 puan. Ver abi efsanevi kapıyı. Ver abi lütfen. İşte bu. İşte bu.
Like Apple Jacks, I'm looking gorgeous, licking sacks. Who made you hoes go back to crack?
Hey baby, hey baby, hey baby, hey baby.
Sabah akşam patates. Sabah akşam patates. Çarşamba perşembe patates. Cuma cumartesi patates. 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 Patates.
Ben fakirim, bana para verin. Git fakir.
Sen de kısa boylusun ama.
Sana ne benim boyumdan? Aa, sana ne?
Kanka 112'yi arasana ya, çok kötüyüm. Tabii kanka, hemen 112 numarası kaçtı? Tamam kanka, vazgeçtim. Bırak beni öyle.
İnsanlar hep böyledir. Kimileri yalan, kimileri yılan. Çok azdır adam gibi kalan.
Giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir. Sen gideni giden seni kaybetmiştir.
Pardon beyefendi, bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Bir atasözü söyleyebilir misiniz?
Acı işe ben de iş işe.
Gül kokuyorlar.
Affet bu gece ölmek istedim. Kalbimi kovmak istedim.
Anne! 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 Sen seslenirsin lan bana. Gerizekalı, beyinsiz ya. Ne dedin sen? Sen ne dedin ne?
Çok kirli sokaklarda büyüdük biz ama sizin kadar kirlenmedik. Pislikten görünmüyorsunuz be.
Evet arkadaşlar, bilmeniz gereken en önemli ve tek şey Allah korkusu.
Tek bir şey söyleyeceğim. Hayallerinizin peşinden gidin. Sonucu ne olursa gidin ve hayat çok kısa. Birbirinizi kaybedin.
Bayramınız mübarek olsun.
Yeter dediğim insan benden şimdi çok uzakta.
Alkollüyüm, serin serin eser rüzgar.
Hey, seni olmaz mı? Ha, seni mi? Aa, hayır hayır. Ben onu sadece arkadaş olarak seviyorum. O zaman neden gözlerin kalp şekli aldı? Alerji.
En çok neyi seviyorum biliyor musunuz? Biri bana düşman oluyor, sonra gidiyor diğer düşmanlarımla işbirliği yapıyor, kader birliği yapıyor. Sonra ben bunların hepsini bir silkiyorum.
Bir gün dedeme dokunmatik telefon aldım. Torunlarından biri telefona Clash of Clans'ı yüklemiş. Otururken bildirim gelmiş. Köyünüze saldırı düzenliyorlar diye. Adam heyecanla apar topar ilk uçağa atlayıp köye gitti.
Fındık.
Hoş geldin.